Herkese merhabalar, iyi çalışmalar. X kabında bulunan suyun içine K buzu atıldığında kaptaki su kütlesi zaman grafiği şekil birdeki gibi oluyor. Y kabındaki suyun içine L buzu atıldığında buz kütlesi zaman grafiği şekil ikideki gibi oluyorsa hangileri doğrudur diyor. Ben olay örgüsünü anlatan şöyle bir şablon yapmıştım arkadaşlar. X kabına K buzunu atıyoruz. Y kabında bulunan suyun içine L buzunu atıyoruz. Şimdi şekil birdeki grafiği incelediğimizde su kütlesinin hemen artmaya başladığını gösteriyoruz. Su kütlesinin artması buzun eridiğini gösterir. Buzun hemen erimeye başlaması sıcaklığının sıfır derece olduğunu gösterir. O zaman birinci yargımız doğru. İkinci grafiğe baktığımızda bu buz kütlesi bir zaman sabit oluyor. Buz kütlesi sonrasında azalmaya başlıyor. Yani buz şu aralıkta erimeye başlıyor. Hemen değil de bir zaman geçtikten sonra erimeye başlaması sıcaklığının sıfır derecenin altında olduğunu gösterir. İkinci yargı doğru. Her iki grafikte de buzun eridiğini görüyoruz. Buzu eriten bir suyun sıcaklığı kesinlikle ve kesinlikle sıfır derecenin üstünde olmalıdır. Cevap E şıkkı yapar.